Sor bakayım annene, hızlı gelin sever mi?
Güneşi üstüme çevirdi ayla. Yo nine nine my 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 nine. Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam.
Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölse.
With that good, good, make a nigga act right. Broke boys don't deserve no pussy. I know that's right. Big bag, bustin' out the Bentley band. Take a man, Balenciaga brought it back, and all these bitches fuck. It's big bags, bustin' out the Bentley band. Take a man, working back, party back, and all you bitches fuck. If it's up, then it's up.
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ama niye çıktın lan anten havaya?
Yemek! Ay canım, seni çok özledim ben. Bak bir deri bir kemik kaldım, göbek bile eridi.
Şimdi bak, şimdi şimdi bakın nasıl kurtulacağız.
Nasıl?
Ne diyorsun amına koyayım ya? Ne diyorsun amına koyayım? Anlamıyorum ki amına koyayım. Ne diyorsun? Ha işte bitti. Abi İngilizce konuşmayacaksın adamlarla. Adamlarla Türkçe konuşmaya devam edeceksin. Yani tak gidiyorlar. Ne diyorsun amına koyayım ya? <laughs> Dünyanın en güzel kelimesi. Ne diyorsun amına koyayım sen ya? Ve anında gidiyor.
Al sana mum. Mum da var, şey de var. Çakmak. Aa, bende var. Sen de çakmak ne arıyor? Hayırdır İrem? Bak şimdi.
Gamze'ye çay yok.
Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin?
Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze.
Hafız Gamze diyeceksin.
Hatunumu zannedersin Angelina ama sevişirim gitarımın bam teliyle. Beni soyamadın, git evine mandalina soysalar beni koyabildim al yerine. Hayır ben yattım sala, kayıp emeklerim olar hepsi.
Telefonu dördüncü sınıfta alıyorum. Ama en yüksek model değil. yedinci sınıfta falan istediği telefonu alırım. Sevgili konusunda da asla karışmam. Hatta umarım platonik olduğu çocuklar falan olur. Sevgilisi bize gelebilir. Ama kız çocuğum olursa onun evine gitmesi için ailesini falan tanımam lazım. Sigara konusunda ben içmiyorsam onun da içmesini istemem açıkçası. Ama beni dinlemeyecek. Uyarırım. Alkol benim yanımdayken içebilir. Ya da tanıdığım arkadaşları varsa yanında içebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Tabii beş yaşında da içmesin yani. Malum Türkiye'de yaşıyoruz. Kıyafet konusu biraz sıkıntılı. Kız çocuğum olursa gideceği yere bağlı olarak bazı kıyafetlere karışabilirim. Ama öyle tarzına marzına falan asla karışmam. Güvenli bir yerdeyse, yanında böyle hani onu koruyacak birileri varsa istediğini giysin. Dövmeyi dokuzuncu sınıftan sonra yaptırabilir. Piercing yedinin sonu falan. Eve giriş çıkışın belli bir saati olur kesinlikle. Ama hani geç kalacaksa arayıp haber vermesi yeterli, sıkıntı yok. Dini inanç sadece yanındaki arkadaşı kanka ben ateist oldum dediği için ateist olursa ona güzel bir dilde anlatırım. Ama yoksa istediği dine inanabilir. Hatta araştırıp bana da anlatsın.
Güneşi üstüme çevirdi ayla. Yo nine nine my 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 nine. Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam.
Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip ders.
Water. Earth. Fire. Air.
Smelling like Dolce Gabbana. Damn, I could probably hit your baby mama. Skirt, blowing on the pound of marijuana.
Böyle bir akım varmış. Gelecekteki çocuğumuza sesleniyormuşuz. Ne diye sesim bilmiyorum. <clears throat> Başlıyorum. Telefon. Paramız yok, alamam. Alkol, sigara. Alkol zaten paramız yetmez. Sigara arkadaşlarından buluyorsan bul. Sevgili e, zengin olsun. Parası olursa tamam ama yoksa diğerlerine hayır. Kıyafet yine paramız yok yani kuzenlerinden muzenlerinden giyiniverirsin. Dövme zaten beş yüz altı yüz bin lira bir şey. O yüzden yine paramız yetmez kızım, hadi görüşürüz. Hadi seni seviyorum.
En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda. Kavrulmak ne demek? Bir de
Güneşi üstüme çevirdi ayla. Yo nine nine my my nine. Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam.
Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip derse.
Saat yirmi bir kırk altı. Ben villada gizli bir kilere saklandım. Bakalım kim benim yokluğumu fark edecek ve beni aramaya çalışacak ve ilk kim beni bulacak.
Nerede ki? Özgür nerede? Sen neredesin?
Siz değilim, ikiniz de beni aradınız.
I sit by myself, talking to the moon.
You should know you can go.
Okey, şimdi bana bir saniye verin. Şunu ekranınıza getirmeye çalışacağım. Okey. Hmm. Sesim geliyor mu bu arada? Süper, tamam. Ah, hay Allah ya. Ay bir türlü öğrenemedik bunları da. Bir saniyenizi daha rica edeceğim. Gel, evet. Ha. A, gel.
White J's, white Porsche, white wrist, white horse, high bitch, high bitch.
Var mı böyle en sevdiğin şarkı?
Edis, Edis, Edis.
Edis. Olmamış mı? Olmamış mı, doymamış mı, öfken hiç durulmamış mı? Hadi. Yerde kimseler avutmamış mı zor? Yorulmam öyle zor, sevdiğin yalancı. Yalanlarıyla kalbini soğutmamış mı? Olmamış mı, doymamış mı, öfken hiç durulmamış mı? Gittiğin yerde kimseler avutmamış mı zor? Yorulmam öyle zor, sevdiğin yalancı. Yalanlarıyla kalbini soğutmamış mı?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün Cemoş'un doğum günü ve biz ona sürpriz bir parti hazırladık. Cemoş seni çok seviyorum. İyi ki en yakın arkadaşımsın. Şimdi Cemoş geliyor, onu izleyelim.
Nice güzel yıllarımızda.
Seni seviyorum.
Ben seni daha çok seviyorum.
Ne yapıyorsun? İki üç kelimeyle.
Evet.
Cemoş'um seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, her zaman yanındayım, kocaman öpüyorum.
Kızım doğum günün kutlu olsun. İyi ki seni doğurmuşum. Canımsın.
Bir.
Cemoş'un doğum günü kutlu olsun. Elimi bulamadım.
İki, bir.
Cemoş, canım benim, doğum günü kutlu olsun. Seni seviyorum.
Ne?
Cemoş'un doğum günü kutla.
Cemoş'un doğum gününü mü kutlayayım?
Evet, çabuk.
Doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere canım. Seni kocaman öpüyorum.
İnandı.
Eğer İzmir Bostan'da yaşıyorsanız ya da Bostanlı'ya gelirseniz, uğrarsanız Bravo'ya uğrayıp bu tatlıyı mutlaka alın. Bravo'nun kendi tatlısı olarak geçiyor bu direkt. Tadı o kadar mükemmel ve hafif ki mutlaka deneyin.
You nine nine, my my nine. Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam.
Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır, sözler şerefsiz oldu.
Seni yiyeyim mi? Yemeyeyim. Yakın mı? Ayağım abla.
Hundred up, hundred up, hundred up. Powered up, powered up, powered up. Ay. Hundred up, hundred up, hundred
Ay, powered up, powered up, powered up, ayy. Run it up, run it up, ayy. I'm awesome, awesome, awesome.
Eğer bu yaşta odanızı ve veya yatağınızı anneniz topluyorsa, termostat, sigorta nasıl çalışıyor fikriniz yoksa, devlet dairelerinin basic bürokrasilerini, form doldurma, dilekçe yazma vesaire vesaire bilmiyorsanız, ampul değiştiremiyorsanız, e, şeyle hani tuvalet giderini açmak, e, ne bileyim lavabo musluk şeyini açmak falan gibi basic e, şey bilginiz yoksa, kanalizasyon denir ona, yoksa, en az üç klasik kitap okumamışsanız, Türkiye haritası üzerinde belli başlı illeri gösteremiyor ve plaka kodlarını bilmiyorsanız, dünya haritası üzerinde de belli başlı ülkeleri gösteremiyorsanız, çamaşır suyu, cif, deterjan, yumuşatıcı falan filan bunlar nedir, ne işe yarar, nerede kullanılır bilmiyorsanız, eğer bunlardan birden fazla sizin için geçerliyse bu yaşınıza kadar kendinize temel insan becerilerini katamamışsınız. E, ve bu demek oluyor ki ileriki hayatınızda gerçekten çok zorlanacaksınız e, ve biraz da cahilsiniz demek oluyor.
You nine nine, my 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 nine. Bir diğer line olsa süper line. Aleyküm selam.
Bak, biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem.